Merhaba arkadaşlar. 15 Ocak 2025 yine ilk videolardan bizden geçen sene ara almış veyahut da geçen sene demeyeyim de 5-6 senedir, belki de 7-8 senedir bizim arılarla çalışan Eskişehir'de Avcı Adnan Çakar arkadaşımız kendi arkadaşı Hüseyin Bey'e ya bu arılardan bahsedince bana da ver demiş. O da iki çıta bölmüş. Bizim ona verdiğimiz arının ikinci kuşağı bu bir noktada. Ondan al demiş, götürmüş. Bize videosunda bahsetti. Abi bu ilgili çalışmasını gösterdi. Şu anda bu soğukta, kışın Ocak ayında, Aralık, Ocak 15'te falan 7-8 derece veya 9-10 derece bir sıcaklıktan bahsetti.
8-10 derece diyor.
Videoda da bahsediyor. Arının çalıştığını görünce hatırına geliyor. Bir video çekiyor işte öyle.
Evet, heyecanlanmış sağ olsun.
Heyecanlanmış. Bize de bunu gönderince biz de o heyecanı yaşayalım.
Hoşuna gitmiş.
Hep beraber onun heyecanı yaşayalım diye videoyu paylaşalım istedik. Arkadaşlar, görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle.
Selamünaleyküm hocam. Ben Hüseyin Tezer, Bilecik Bozüyük'ten. Az önce söylemiş olduğum gibi bu arı senin arın. Burada bir sürü arı var. Hiçbiri çalışmıyor şu an bu soğukta. Yani bir tek çalışan arı senin arın hocam. Allah nasip ederse bize bu sene bu arıdan edindir. Sağ olsun Eskişehirli avcı Adnan Çakar arkadaşımdan bu arıyı aldım. Bu arı az önce çalışıyordu. 5-6 tane girdi çıktı bu arıdan. Bu İrfan Nacak arısıdır. Yani arıdaki fark bu. Arının bizle işi yok. Ben arıya baktım. Hatta kasnak verdim. 2 çıta almıştım bu arıyı İrfan şeyden avcı Adnan arkadaşımızdan bu arıyı. Yani bu arı kendisi 4 çıta olduğunu söyledi. Getirdim. Şu an 9-10 çıtaya dayandı ve bu arıdan ben bir tane de bal aldım. Bir çıta bal aldım. Yani bu arı mükemmel bir arı. Arının dediğim gibi bizimle işi yok yani. Arı petek yapmak için uğraşıyor. Bal yapmak için uğraşıyor. Ve bu soğukta da dediğim gibi şu iklimi görüyorsunuz. Şu an gerçekten soğuk. Yani şu iklimde, bu soğukta bu arı çıkıp çalışıyorsa hiçbir şey demiyorum yani ben. Bu arıdan bize edindir abicim. Sevgiler, saygılar, hürmetler Bilecik'ten, Bozüyük'ten herkese selam olsun. İyi akşamlar diliyorum size. Arı da senin arın. Bu arı şu an burası 8-9 derece, bilemedim, belki de 10 derece, yalan söylemeyeyim. Ama bu havada şu kadar aralığın içinde bu arı çıkıp çalışıyor yani. Görüldüğü gibi bu arı çalışıyor hocam. Bu